Az önce Cigar söyledi. Dün gece ona yemek ısıtmışsın, aç yatmasına izin vermemişsin.
Hiç olmazsa bir gelinimizin aklı başında. Öyle değil mi Hetal?
Sen söyle bana. Kötü bir gelin olduğunu ispatlamak istiyorsun. Amacın bu değil mi? O zaman ben ne diyorsam onu yapacaksın.
Gopi gelin, sana Ahem'e özel o doklalardan hazırlamanı söylemiştim ya. Gidip getirebilirsin.
Ben dokla pişirmedim.
Günaydın efendim. Bay Ahem çok önemli bir dosyayı evde unuttuğunu söyledi. Bir an önce şirkete yollayabilir misiniz?
Hangisi Palm İnşaat Şirketi acaba?
Sana açık bir dille söylemiştim. Palm İnşaat Şirketi'nin dosyası masamda demiştim.
Bay Modi, belki telefona bir hizmetçi bakmıştır. Hepsinin ne kadar eğitimsiz olduğu malumunuz bayım.
Hayır efendim. Ben telefonda Bayan Modi ile konuştum.
Masum yeni bölümüyle Pazar Kanal yedi'de.